Yine pratik bir tarifle sizlerleyim. Tavada su böreği lezzetinde tereyağlı makarnalı börek yapıyoruz. Kaynayan suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu, bir pakette kelebek makarnamızı koyalım ve makarnamızı haşlamaya bırakalım. Şöyle karıştırayım. Dilerseniz farklı makarnalar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tarif için kelebek makarna kullandım. Şöyle ara ara karıştırarak birbirine yapışmasını da önleyebilirsiniz. Şimdi makarnamız haşlana dursun. Biz diğer işlemlere geçelim. Makarnamız haşlanırken küçük bir tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı tereyağımızı koydum. Eritiyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koyacağım içerisine. Şöyle bir karıştıralım. Zaten haşlandı. Bu kadar haşlanması yeterli. Makarnamızın altını kapatıyorum. Onu da süzeceğim. Bu arada şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim içerisine. Tamam. Artık kapatabiliriz. Şimdi makarnamızı süzelim. Karıştırma kabımızın içerisine şöyle 2 yumurtamızı alalım. Sırasıyla bir çay bardağı sütümüzü koyalım. Tereyağımız sıcak olursa yumurtaları pişirir arkadaşlar. Önce sütü önce koyuyorum. Şöyle erittiğimiz tereyağını ve sıvı yağımızı da koyalım karışımımızı. Onları şöyle güzelce bir karıştıralım. Haşlarken tuz koyduğum için ben tuz çok az ilave edeceğim. Şöyle biraz yarım tatlı kaşığı kadar da tuz koyuyorum. Biraz da karabiber koyacağım. İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Onları da şöyle bir karıştıralım. Haşladığımız makarnalarımızı da içerisine koyup tüm malzemeyi sosla buluşturalım arkadaşlar. Şimdi karışımımızın yarısını tavamızın içerisine koyacağız.
Şimdi üzerine dilediğiniz peynirden ilave edebilirsiniz. Ben biraz beyaz peynir, biraz da kaşar peyniri koyacağım. Şöyle yayalım. Fındık büyüklüğünde birkaç tane de tereyağı bırakacağım üzerine arkadaşlar. Aynı su böreği gibi oluyor. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Şöyle kaşarlarımızı da dilediğimiz miktarda üzerine ilave edelim. Ben kullandığım oranları videonun altına not edeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu ölçü size fazla gelirse yarım paket makarnayla da yapabilirsiniz. Şöyle birkaç tane de misket büyüklüğünde tereyağlarımızı da üzerine bırakıyorum. Tamam, yeterli. Şimdi makarnamızın diğer yarısını da üzerine koyalım, düzeltelim. Şöyle iyice yayalım. Tavanızı büyük seçin arkadaşlar. Makarnanız sığmayabilir çünkü. Dediğim gibi 28-30 santimlik tava bu tarif için gayet yeterli oluyor. Tamam. Şöyle güzelce düzeltelim. Ocağımızın altını orta ısıda yakalım ve güzelce pişmeye bırakalım. Evet, bugün de hem pratik hem de lezzetli bir tarifle videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.